Çok alın. çok alın. Alın, alın. Alın, Al, al, alın. al, Al O tamam. <laughs> ya, ya. <laughs> <laughs> <Et> Birlikte yaşıyorlardı. <gülüyor> <gülüyor> Vefat etmişler. Vefat etmişler. <laughs> <laughs> sabah oldu oğlu evdeymiş diğer odada yatıyormuş oğlu bulmuş sobalarını dün kurmuşlar daha yeni. Şimdi evet. kömür derlenmesi herhalde biz de tam evin değiliz şu anda. Evet. O, olsun. Allah rahmet eylesin. <laughs>